Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Yepyeni bir bölümde daha beraberiz. Bugün arkadaşlar evimizi yaptık biliyorsunuz bundan önceki bölümde. Ama arkadaşlar öyle böyle şok olacağınız bir şey var şimdi. Elimde gördüğünüz gibi elmas kazma. Elmas kazma var. Şimdi iki tane diamond, yani elmas. Arkadaşlar 5 tane elmas buldum. Üçüyle şöyle bir kazma yaptım. Şöyle de elmas yaptım. Arkadaşlar öyle böyle güzel olmadı. Şimdi 64 tane de demirim var. Hayır, buradan değil. Hadi. Arkadaşlar o şeyden, game mode'dan meşale aldım. Daha kömür bulamadığımız için. 64 tane demir arkadaşlar. 64 tane demir nedir ya? 64 demir. Şimdi şöyle biz bir şuna şöyle eşyalarımızı boşaltalım. Bu böyle madene ineceğiz. Demirleri koyalım. Eritiriz onu. Hatta eritelim onları. Şöyle yarısını al. Şöyle yarısını al. Yarısını al. Şöyle şunu koy. Sonra şuradan yarısını al. Buna koy. Yarısını al. Buna koy. Şimdi 5 tane kömürüm varmış. Görmedim ben onu. Şöyle koy. Şöyle koy. Bunu da şöyle koy. Tamam. Hadi biz madene gidelim. Önce bir sabah olsun. Arkadaşlar ben yatamıyorum. Çünkü bazen yatamıyorum. Galiba evimizin altında canavar var. Yani spam şeyleri var. Bunları göstereyim. Tarla yaptım arkadaşlar. Atımız var zaten. Tarlada arkadaşlar şöyle. Bura tekli böyle küçük bir tarla. Sonra buraysa böyle yine aynı şekilde böyle. Ama su yok. Değil mi? Su yok. Hemen bakın. Şöyle duralım. Şöyle. Şurada tam şu ortada su var. Ortada su var. Şimdi buraya da tarla yapıyorum. Bakın sular zaten akıyor. Buraya da tarla yapacağım. Öyle yapacağız. Daha iyi olur. Şimdi nereden kazacağız? Bakalım neyimiz var. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoda bir sorun oldu, onu düzelttim. Şimdi maden kazacağız. Nereden kazsak? Evimizin önünden kazsak mı? Yeni evimiz belki bereketli çıkar. Hadi bakalım. Ya da yok ya.
Şuradan kazsak. Ne yapsak ki? Nereden kazsak? Ah, koyun. Koyun gel, benim yemek sıkıntım var, gel. Gel. İyi ki geldin. Seviyorum seni. Gel. Gel kaçma gel. Gel kaçma. Bir tane daha mı gelmişti? Gelmemiş. Sara. Hadi ya başlayalım. Nereden kazsak? Buradan. Yok ya. Şimdi çok. Nereden kazsak? Buradan kazalım ya. Yeni evimiz bereketli çıkar inşallah. Şimdi şeyin gösterdiği gibi bir kanal vardı. Abinin ismini unuttum. Garbarius. Oradan onun gösterdiği taktikle kazıyoruz. İnşallah çıkar. Buradan dümdüz gidelim. Diamond! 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 Diamond değil mi? Yine. Of. Hadi. Daha da var mı? Hadi. Of yine. Hadi bismillah, daha da vardır inşallah. Yok ya. Aha bir tane daha. Vallahi bir tane daha. Of kaz kaz kaz. Al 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 al. Bir diamond. Hop. İki diamond. Üç diamond. Dört diamond. Beş diamond. Altı diamond. Evde de var iki tane, sekiz diamond. İşte bu be, işte bu. İşte bu. Yes. Oley. Demirlerimiz oldu mu? Demir de ver. Oh, demir de var. Oh, demir. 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 Ver kömür. Kömürleri falan hep ver. Oha, iki tane kömür almış. Yes be. Bura maden arkadaşlar. Bura maden yeri. Şimdi bari yemek ısıtalım. Yemek pişirelim. Bakalım. Aa, yemeğimiz varmış.
Yemek yiyelim. Evet arkadaşlar, bu bölüm diamond bulduk. Çok mutluyuz. Yani çok güzel oldu. 8 tane diamond'la neler yapabiliriz? Bir dakika, şöyle bir set yapalım şunlardan. Şu 64 taneden bir set yapalım. Şöyle bir pantolon. Şöyle bir şundan. Bot da yapalım. Şu bot da yaptık. Evet, işte bu be. Giy. Giy. Nerede bot? Giy. Yeah. Yeah, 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 yeah. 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 İşte bu. Neyse arkadaşlar, bölümden sonuna geldik. Bir dahaki Minecraft oynuyoruz bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.